Nasıl oldu hanım, gösteriyor mu?
Batır! Anlamadım. Ne gösteriyor mu?
Çamaşır makinesi gösteriyor mu? Evet.
Ne diyorsun lan?
Ön yıkama programını kaçırdık, bari narin çamaşırlar için sıkma programını kaçırmayalım. Lan televizyon gösteriyor mu diyorum be?
Ha onu bilmem. Keşke bir antenci çağırsaydık.
Ulan antenci çağıracak ne var? Sen söyle, böyle iyiyse monte edeceğim. Ya kollarım koptu, hadi artık ya. Aa, Allah tependen baksın lan senin karı gibi. Hay anasını sattım karısı ya.
Ha bozma. Ayna gibi oldu.
Ulan sen yine aynaya bakıyorsundur süslü karı. Ben aşağı ineyim, seni bir süsleyeyim de gör sen şimdi. Nasıl?
Anlamadım, ne süsü?
İntihar süsü. Balkondan atıp intihar süsü vereceğim.
Atıyorsun. Hadi yap da gel.
Ana!
Ay!
Ana adam düştü lan.
Aa, ne oldu kardeş adama? İnme mi inmiş?
Yok, inme inmedi. Çanak anten indi.
Ben gördüm kardeşim. Gerekirse kameralara da söylerim, canlı yayına da çıkar söylerim.
Aa, anne adama bak ya. U F O mu bu?
<laughs> Yok uf olmuş. Poposunun çanağına düşmüş. Yani şeyinin çanağı uf olmuş.
Atma kardeşim, ben gördüm. Çanağına değil, kuyruk sokumuna girdi.
Ee, nasıl oldu kardeş? Ana haber bültenine kadar bekleyemeyeceğim. Anlatıver bari.
Şimdi kardeş, önce bu çanak düştü, ha. Tamam mı? Sonra bu adam uça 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 geldi. Kelebek gibi bu çanağın borusuna kondu.
Böyleyken böyle oldu.
Ya.
Aa, ben hiç böyle bir şey görmedim.
Ben gördüm. Bizim halaoğlu çanak anten satar. Sattığı anten bozuk çıkınca müşterinin biri anteni getirip aynen.
Aa. E ne yaptınız peki?
Defnettik.
Hemen defnetmeyelim. Ölmesini beklesek.
Ayol sen sen konuşacağımız adamı bir an önce hastaneye götürelim.
Ambulans mı çağırsak yoksa ambulansa gidip adamı mı ambulansa çağırsak? Hangisi daha hızlı?
Durun durun. Adam kımıldıyor, gördüm.
Doktor yok mu? Doktor, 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 aranızda var mı doktor? Doktor!
Ben Doktor Tayyar İnce. Ne oldu?
Doktor bey size emanet.
Tamam. Ne vardı?
Ee, çanak anten.
Mal beyanını sormadım kardeşim. Şikayetin ne?
Çanak antenden şikayetçiyim.
Ya kardeşim, Tüketici Koruma Derneği mi burası? Açtırma ağzını. Aç ağzını. Ade.
Anten.
Abuk subuk konuşma kardeşim, doğru dürüst anlat. Ne oldu?
Doktor, söylemesi ayıp dama çıkmıştım. Damda amacım antenin çanağını düzeltmekti. Çanağa doğru yürüdüm. Tam o sırada ayağım vışt kaydı ve damdan tepe taklak aşağıya bayılmışım. Ayıldığımda bir baktım o ne? Çanaklıyım.
Ben bir bakayım.
Zahmet olacak doktor. Of of, neydi bu başım?
Teşhisiniz nedir doktor?
Teşhisim şu. Sizin kuyruk sokumunuza bir çanak anten girmiş.
Ah, ne diyorsunuz?
Ciddi söylüyorum. Tıp tarihinde ender görülen bir vaka bu. Hatta hiç görülmeyen.
Ee, görünmez kaza da ondan görünmüyordur doktor.
Sana ne yapacağız bakalım şimdi?
Ee, bana ne yapacağız? Bana ne yap? Bana a- a- ameliyat yapalım doktor.
Yok, ameliyat olmaz. Ameliyat çok riskli. E, felç olma tehlikesi var. Bununla yaşayacaksın.
Niye bana ameliyat yapmıyorsun doktor? Ben popomda çanakla nasıl yaşarım ya?
Yaşarsın, yaşarsın. Bununla yaşamayı öğrenmelisin. Bak depremle yaşamayı öğrendin. Zamla zumla yaşamayı öğrendin. Politikacılarla yaşamayı öğrendin. Kuyruk sokumuna giren bir sürü kazıkla yaşamayı öğrendin. Çanak antenle yaşamayı haydi haydi öğrenirsin.
Lan Batur, nerede kaldın kaç saattir? Bak bir televizyon seyredemiyorum.
Anam anam.
Çıktın yukarıya inmek bilmiyorsun. Vır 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 vır.
Ama hiç sorma başıma geleni diyeceğim bir şeyime gelen hanım.
Tamam. O soruyu geçtim. Şimdi final soruna geldim.
Buyur.
Boyun devrilsin senin inşallah.
İnşallah.
İnşallah çarkıfelekte sesli harflerle sessiz harfleri birbirine karıştır. Hiçbir işi yapamaz mısın sen? Ha? Puh! Bak seyredemiyorum hiçbir şey.
Biraz sağ sol yapayım dur bakayım.
Ne yapıyorsun öyle lan?
Hala mı kötü?
Ne yapıyorsun? Ne kodun lan arkana? Dön bakayım. Bak yata yata çanağı büyüttün görüyor musun? Allah senin cezanı vermesin. Hiçbir işe yaramazsın sen.
Lan tuhaf tuhaf konuşma şimdi bir tane çarpacağım alacağım ayağımın altına ha.
Sus be sus. Seyredemiyorum bir şey. Ana. Batur.
Hı.
Dur lan öyle.
Ne oldu?
Hah, yaklaş yaklaş. Hah, döndür bu tarafa döndür. Hah, hah. Aa, ay ayna gibi gözüküyor Batur. Sen hep öyle kal. Çocuklar koşun koşun. Babanız anten olmuş.
Ana kıçım lan ne biçim görüntü yakaladım lan.